Buyurunuz Sayın Uslu.
Değerli milletvekilleri, Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü'nün iki bin on üç mali yılı bütçesi üzerine söz almış bulunuyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Türkiye altmış üç yıldan beri bu köklü kurumun aracılığıyla opera ve bale sanatlarında, e, dünya birikimini ülkemize taşımakta ve kendi birikimimizi de dünyaya ihraç etmekte, en geniş ölçekte insanlığa aktarmaktadır. Bu çerçevede sanat ve kültürün ürettiği birleştirici kültürel zeminler arasında özgün bir yere sahip olan, e, opera ve bale sanatlarına birçok mesnetsiz ön yargının aksine Cumhuriyet tarihi boyunca en fazla sahip çıkan iktidarın AK Parti iktidarı olduğu da belirtilmelidir. Bu sahiplenişe sadece birkaç örnek verirsek, Bakanlar Kurulu kararı bin dokuz yüz doksan üç yılında alınmasına rağmen ancak kuruluşu iki bin sekiz yılında gerçekleşen Samsun Devlet Opera ve Balesi, yine iki bin yedi yılından beri düzenlenen İzmir Genç Solistler Yarışması, iki bin sekiz yılından bu yana düzenlenen Uluslararası İstanbul Bale Yarışması, iki bin ondan itibaren de Uluslararası İstanbul Opera Yarışma, e, Festivali kurumumuzca düzenlenmekte. Yine iki bin sekiz yılından, e, bu yana da Birim Dans Topluluğu, iki bin on birde İstanbul Modern Dans Topluluğu'nun kuruluşu gerçekleştirilmiş bulunmaktadır. iki bin iki yılından bu yana da kuruma altı yüz altı yeni kadrolu sanatçı alınmak suretiyle kurumun gücü ve dinamizmi arttırılmıştır. Diğer taraftan ilk kez sadece Türk sanatçıları tarafından üretilmiş sanat eserlerinin halka sunulduğu Eskişehir Ulusal Opera ve Bale Günlerinin düzenlenmeye başlanması, dokuz Türk Cumhuriyeti'nin katılımıyla Türksoy bünyesinde ülkemiz liderliğinde Türkiye Cumhuriyetleri Opera Birliği'nin oluşturulması ve ilk kez bir Türkiye'li sanatçının Selman Ada'nın bestelediği bir operanın Alman Devlet Opera ve Balesi tarafından sergilenmeye başlanması da artık farklı sanat dallarında da rüştünü ispat eden, dünyaya kendi kültürünü bu alanda da ihraç etmeye başlayan güçlü Türkiye'nin iz düşümüdür. Ulusal ve uluslararası turneler, temsil sayıları geçmiş dönemlerde hiç ulaşılamayan düzeyde artmıştır. Sanatı sadece imkanı olma, olanlar için olmaktan çıkaran, e, sanatı herkes için ulaşılabilir kılan bir yaklaşım sergilenmiştir. iki bin dokuzda iki yüz kırk iki yerli eser, e, seyirciyle buluşurken iki bin on ikide bu rakam üç yüz doksan iki olmuştur. Yine toplam sergilenen eserlerin iki bin dokuzda sadece yüzde yirmi dokuzu ülkemiz sanatçılarına aitken bu rakam iki bin on ikide yüzde kırk bire ulaşmıştır. Ve işte sanatta gerçek millilik de budur, kendi değerlerine sahipleniş de budur.
Bu yaklaşımın artık bir toplumsal karşılığı olduğu da ifade edilmelidir. Bir zamanlar işte çeşitli iller versiyonu vardır. Nokta nokta iline opera gelmiş. İşte izlemişler, çıkışta sormuşlar nasıldı diye. İşte bu ilimiz il olalı böyle zulüm görmemişti diyerek ancak e, sanata dallarına nasıl yabancı olduğumuz hususunun espri konusu olabildiği günlerden Anadolu'nun artık kendi hikayelerine sahip çıkan sanata da evrensel kültürün ürünlerine de ilgisinin giderek arttığını her yıl gişe gelirleri ve seyirci sayısındaki artış üzerinden de gösterebiliyoruz. Rakamsal verilerle ifade edersek bir önceki yıla göre elli bin yeni seyircinin daha eklendiği, bir yılda dört yüz otuz dokuz bin altı yüz on dokuz kişi tarafından Devlet Opera ve Balesi'nde sergilenen eserlerin izlendiği ve bu per-, sanatı yerelle buluşturan bu perspektif sayesinde sürekli bu rakamın arttığını görüyoruz. Ve Devlet Opera ve Balesi sadece bir sanat kurumu değil, bir eğitim kurumu olarak da çocuklara ve gençlere çeşitli eğitimler vermekte. iki bin on yılından beri Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile imzalanan anlaşma çerçevesinde, e, devlet koruması altındaki çocuklarımızın da sanat kariyeri almasına fırsat tanınmaktadır. İlk kez bir çocuk opera ve balesi olarak düzenlenen bir sahneye de AK Parti iktidarı döneminde sahip olunduğu ifade edilmeli. Bugüne kadar opera ve baleye en büyük yatırımı yapan hükümetlerin AK Parti hükümetleri olduğu, iki bin iki yılından iki bin on iki yılına kurum bütçesinin yüzde iki yüz üç arttığını, iki bin on ikiden iki bin üçe yüzde on dokuzluk bir artışla iki yüz on iki milyon Türk lirasına ulaştığını ve bir ülkede sanatta kaydedilen gelişmelerin ve gösterilen başarıların kamu bilincinin gelişmişliğine, düşünce gücünün ve özgürlüğün artışına
Teşekkür ederiz Sayın Uslu. Trabzon Milletvekili Safiye Seymenoğlu.